Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz sözlerine Yunanistan'dan karşılık geldi. Atina yönetimi Türkiye kabadayılık yapıyor dedi.
Vakti saati geldiğinde gereğini yaparız. Hani diyoruz ya, bir gece ansızın gelebiliriz.
Yunanistan Başbakanı Kyriakos miçotakis, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz sözlerine cevap verdi. Miçotakis, NATO müttefiki bir ülkeden Yunan egemenliğini sorgulamaya varan tehditler alınmasının kabul edilemez olduğunu söyledi. Miçotakis, ülkesinin Türkiye ile her zaman iyi komşuluk ilişkileri, uluslararası hukuk ve uluslararası deniz hukuku çerçevesinde diyalog kurmayı arzu ettiğini vurguladı. Yunanistan Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropoulou da Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne yönelik bir tehdit olduğunu söyledi. Sakellaropoulou, Türkiye'nin revizyonist politikalarının ve yasa dışı eylemlerinin sadece Yunanistan'ı değil Avrupa Birliği'nin tamamını tehdit ettiğini öne sürdü. Sakellaropoulou, Türkiye'nin revizyonist politikalarının ve yasa dışı eylemlerinin sadece Yunanistan'ı değil Avrupa Birliği'nin tamamını tehdit ettiğini öne sürdü. Bir açıklamada Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'tan geldi. Dendias, Ankara'yı kabadayılık yapmakla suçladı.
Türkiye, Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak istiyor. Türkiye'nin eşi duyulmamış açıklamalarını ve icraatını kınıyoruz. Tarihimizde çok daha ciddi tehditlere karşı koyabildik. Yeni Osmanlı kabadayılıklarını reddediyoruz.